Bu sınav güzergahını göstermek için çekeceğim kısa ve hızlandırılmış bir park. Yani böyle kısa detayları sadece güzergahı ezberlemek adına çekeceğim bir şey. Araca bindikten sonra koltuk, kemer, ayna ayarlarını yapıyoruz. Aracı çalıştırıp vitesi bir alıp el freni indiriyoruz. Sol sinyalle aynayı kontrol edip kalkış yapıyoruz. Ben bu videoda biraz hızlı gideceğim. Hani fazla uğraşmamak için. Ama sadece burada dikkat etmeniz gereken tek şeyler parkur ezberlemek ve sadece nereden dönüyoruz ona dikkat etmek. Burada ilk adımımız sağda cami var. Cami görünce sol sinyal verip sol cebe yanaşacağız. Yukarıdan biri geliyorsa durup yol vereceğiz. Durduğumuz zaman yokuş kalkış yapıyoruz. Camiyi görünce sola dönüyoruz. Özellikle takip mesafesine dikkat etmemiz lazım. Çok hızlıysak ee, zaten elli kilometre hız limitimiz var. Özellikle sınavda araçlar yavaş gidiyor. Bunlara dikkat edip gerekirse duracağız. Gerekirse vitesimizi küçülteceğiz. Çünkü komisyon frene basarsa sınavımız iptal olur. Şu anda takip mesafemiz gayet iyi. Camiyi döndükten sonra dümdüz gidiyoruz ışıkları görene kadar. Şimdi karşıdan araba geldiği için kesinlikle sollama yapamıyoruz. Zaten yerde düz çizgi var şu anda. Düz çizgi varken şerit değiştirilmez. Yaya geçitlerinde biri varsa önceden öngörüp yol vermemiz lazım. Burada sağ şeritten devam edip ışıklardan sağa döneceğiz. Yani burada istikbali gördüm mü bilin ki sağa döneceğiz. Duruyoruz ve vitesimizi bir alıyoruz. Her durduğunda vitesi mutlaka bir almak zorundayız. Çünkü araba iki ile kalkmaz. Ha, kalkar ama çok güzel kavramamız lazım. O da bize stop yaratabilir. Risk atmaya gerek yok. Kalkışlara daima gaz verirsek daha rahat olur. Hazırlığımızı yaptık. Sağ sinyalimiz yanıyor. Şimdi önüm dar olduğu için beklemek zorundayım. Kontrole geçeceğim.
Şimdi bu ışıklardan bir sonraki ışıklara kadar her yer yokuş kalkış alanıdır. Komisyon burada herhangi bir yerde sizi sağda durduracaktır. Yani yapacağımız tek şey, şurada ileride dur dediyse sağ sinyal verip aynamızı kontrol edeceğiz. Sağa doğru yanaşacağız. Daha sonra durduğumuz için önce vitesimizi bir alıyoruz. Sol sinyal vereceğiz. Aynamızı kontrol edip çıkacağız. Bu arabada yokuş kalkış desteği olduğu için önce gaz vermemiz lazım. Gazın sesini duymadan debriyajı kaldırırsak stop yapar. Yani araba bağıracak. Verdim gazımı, bağırıyor, kaldırıyorum ve parkura devam ediyorum. Dediğim gibi bunun bu sabit yeri yoktur. Herhangi bir yerde durdurabilir. Hala farklı bir yere dönmedim, düz gidiyorum. Yavaşladığım için, yani hızım yirminin altına düşerse mutlaka vitesimi bir alıyorum ki araba devirden düşmesin. Hala ışıklarım yeşil. Turuncuyu gördüğümüz anda durmamız gerekiyor. Çünkü bazı komisyonlar bunu da kabul etmiyor. Burada ileride köprü var. Köprüyü görünce sağa döneceğiz mutlaka. Şimdiden sinyal verebiliriz ama yerde düz çizgi olduğu için sağa geçmiyoruz. Sadece sağ aynamızı kontrol ediyoruz. Sağımızda araç ya da motor var mı? Çöp tenekesinden araç hızlı olduğu için debriyaja basıyorum. Birazcık fren yapıp ardından dönüyorum. Yavaşlatarak. Yolum düzeldikten sonra freni bırakıyorum. Debriyajımı kaldırıp devam ediyorum. Yokuş aşağı inerken genelde gaz verilmez. Araba zaten kendisi hızlanıyor. Çok e, yavaşlarsa yirmiye yirmi beşe inersek o zaman bir tık gaz verebiliriz. Takip mesafeme dikkat etmek zorundayım. Fren yapıyorum sürekli. Şimdi önüm kapalı olduğu için sol sinyal veriyorum. Hafiften yanaşıyorum. Sonra sağ sinyalle yerime yanaşıyorum. Çünkü bir nevi şerit değiştirmiş gibi oluyor. Önümüz kapalı olunca sinyalle dönsek daha güzel. Geldik parkurumuza, devam ediyoruz. Hiçbir yere sapmadan.
Şimdi üçüncü adım çevre yolu tabelası. Çevre yolu tabelasını görünce sağa döneceğiz. İlk başta sağ sinyal, tekrar sağ ayna kontrolü sağa döneceğimiz için sağımızda biri var mı diye kontrol ediyoruz. Şurada debriyaj fren yapıyorum, arabamı yavaşlatıyorum belli bir hıza kadar. En az yirmiye kadar. Çevre yolu Bornova tabelasını görünce sağa dönüyorum. Debriyajımı kaldırıp devam ediyorum. Şimdi kavşağa gelince biraz yavaşlıyorum çünkü kavşaklara ve virajlara sert girmek kalma sebebidir. Geniş dönüyorum çünkü solunda arabalar var. Biz genelde sol şeritten gidiyoruz ama ben şu anda kurs arabalar olduğu için sağa geçtim. Sinyalle sol şeride geçip devam ediyorum. Işıklara gelince her zaman gazı bırakıyoruz çünkü her an yanabilir. Aynen böyle. Hemen durmamız lazım. Durduğumuz zaman ilk işimiz vitesimizi bir almak. Şimdi bu ışıklarda dikkat etmemiz gereken tek şey yavaş olmak çünkü sağdakiler genelde dolmuştular olur. Ee, sinyal vermeden direkt sol şeride önümüze geçip sola dönüyorlar. O yüzden acele etmeyeceğiz. Ama ben şu anda en önde olduğum için çok kasmayacağız. Bu ışıklar biraz uzun sürüyor. Turuncuyu gördüm, hareketleniyorum. Şimdi buradaki işimiz sağda hastane var. Tınaztepe Hastanesi'ni şurada görünce sağ sinyal. Aynamızı kontrol edip sağ şeride geçiyoruz. Şu an ışıklarımız yanmadığı için kontrollü geçiş, yavaş geçiş yapacağız. Yani önce soldan biri geliyor mu diye bakacağız. Şu an kimse yok. Sonra sağa döneceğiz. Ve park alanına geliyoruz. Burada paralel park yapıyoruz. Burada ya da karşıda fark etmiyor. Diyelim ki parkımızı yaptık. Devam ediyoruz parkura. Parktan çıktıktan sonra gidiyoruz. İlk dönemeçten U dönüş yapıyoruz. U dönüşleri daima birinci vites olur. Çünkü iki ile falan dönersek araba devrini kaybeder. Ve boğulur, stop da yapabilir. Tehlikeye dönmüş oluruz. O yüzden bir alıyoruz. Parkımızı yaptık. Sınavdaymış gibi düşünelim. Devam ediyoruz tekrar ışıklara.
Işıklar yanmadığı için tekrar kontrolü geçiş yapacağım. Burada kavşaktan sola döneceğim. Önce sola bakıyorum kimse geliyor mu diye. Ardından sağa bakacağım. Daha sonra sola dönüyoruz buradan. Tekrar sağa bakacağım. Kimse yoksa sol şeritten, şeridimden çıkmadan devam ediyorum. Geldik, parkımızı yaptık. Tekrar geri gidiyoruz. Takip mesafesine dikkat edeceğim. Şimdi o ışıkları geçtikten sonra karşımıza başka ışıklar geliyor. Bu ışıklardan tekrar sola döneceğiz. Burada kafanız karışmaması için solda mıntıka var. İleride sağda da taksi durağı var. Bar taksi. Buradan aklınızda kalabilir. Buradan sonra sola dönüyoruz. Opet'e doğru. Önümde araba olduğu için kurs arabası. Arkasında durup bekliyorum. Sollama yapmıyorum. Işığım hala yeşil. Geçiyorum. Sonra sol şeride doğru gidiyorum. Soldan ortaya gireceğiz. Burada üçüncü vites alma hakkımız var. Burada üçü alabiliriz. Ortadan gidiyoruz. Şimdi sağda Opet var. Opet'i görünce sağ sinyal, ayna kontrolü ve sağ şerit yapacağız. Aynamı kontrol ettim. Kimse yok. Yavaş yavaş sağ şeride doğru geçiyorum. Opet'ten sonraki ışıklardan sağa döneceğiz. Durduğum zaman vitesimi bir alıyorum. Her durduğumuzda yapacağımız ilk iş vitesi bir almak. Ardından döneceksek sinyal veriyoruz. Gözümüz ışıklarda olsun çünkü kimse bize kalk ya da devam et demeyecek. Gazla kalkmanızı tercih ederim. Hemen ikiye aldım, devam ediyorum. Hiç beklemeye gerek yok. Köprünün üzerine çıkıyoruz. Buradan sonra sol sinyal, ayna kontrolü ve sol şerit yapıyoruz kimse yoksa. Devam ediyoruz. Geliyoruz burada. Hızımızı düşürüyoruz biraz çünkü kavşağa geldik. Önce kavşağa geçiyoruz. Şimdi solda bir düğün salonu var şurada. Sağda da okul var. Okulu görünce sağ sinyal, ayna kontrolü ve dönüyoruz sağa doğru. Pehlivanoğlu'nu gördüysek doğru dönmüşüzdür.
Şimdi burada önümüzü görmüyoruz çünkü yolu devam ediyor. Burada gazı bırakıyoruz çünkü sağdan herhangi bir araç ya da biri çıkabilir. Yolumuzu gördükten sonra gaz verip devam edebiliriz. Sınavda ortalama kırk kırk beşte gidersek süremiz yeter bize rahat bir şekilde, otuz beş dakikamız. Şimdi burada ilk işimiz sol sinyal vermek. Hızımızı yavaşlatıyoruz ve sola bakıyoruz. Sola döneceğiz. Eğer soldan biri geliyorsa durup yol vereceğiz. Şu an kimse gelmiyor. Ardından sağa bakacağız karşıya. Biri geliyorsa duracağız. Şu anda kimse gelmediği için direkt sola dönüp gidiyoruz. Şimdi burada tekrar yol bitiyor, yani dağı görüyoruz. Dağı gördükten sonra sağ sinyal, sağ ayna kontrolü. Hızımızı biraz yavaşlattıktan sonra bir yandan sağa döneceğiz. Anlık bir şekilde solu kontrol edeceğiz biri geliyor mu diye. Sonra devam ediyoruz. Sol şeritten devam. İleride sağda L park alanımız var. Şurada arabanın durduğu yerde L park yapıyoruz. Dubaların orada. L parktan çıktıktan sonra sağ şeride devam ediyoruz sınavda. Çünkü ani fren alanı var. Ani fren alanı bu çöp tenekesinden başlar. Bir sonraki çöp tenekesine kadardır. Burada hoca size komut verdiğinde ani fren yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra sol sinyal, ayna kontrolü ve kalkış yapıp sol şeride geçiyoruz. Ardından U dönüş yapacağız ve vitesimizi bir alıyoruz. Karşıdan biri görmüyorsa direkt dönebiliriz. Tam sol yapıyoruz. Debriyajı kaldırdık, kendisi dönüyor zaten. Daha sonra geri geri alana geldik. İlk işimiz burada sağ sinyal vermek, yolu ortalamak ve hocanın söylediği dubada duruyoruz. Diyelim ki e, geri geri de yaptık. Vitesi bir alıyoruz. Dörtlüyü kapatıp sol sinyal veriyoruz. Sol sinyalle kalkış yapıp gidiyoruz. Geri geriden sonra yapacağımız bir şey kalmıyor. Sadece arabayı teslim etmek var. Sağ sinyal veriyoruz burada. Aynamızı kontrol edip sağ aynamızı başlangıç noktasına geliyoruz. Sağda duruyoruz. Daha sonra vitesi boşalıyoruz. El freni çekip arabamızı kapatıyoruz.